Gate nokta i o Hamster Kombat'ı askıya aldı ve askıya aldıktan sonra bir düşüş yaşadık. Yani artık scam mi bu proje? Artık imkansız mı bizim yani listelenme, airdropların dağıtılmasına, özellikle orada para çekme butonunun yazılması çok scam yani hareketler bunlar. Yani çok saçma hareketler. Yani bir coin'in orada para çekme yazması inanılmaz saçmalık yani. Ve şunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi ben o kadar e, Hamster'ı anlattım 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 ama sonuna da değineceğim konular olacak tabii ki de. iki bin yirmi dörtte ikinci yarısında e, lansman olacağı söylendi ve Coin Gecko'da da aynı şekilde ve olmadı. Bunu geçelim. Bunu siliyorum direktmen. Ve benim şu anda çizdiğim grafik, ben yirmi bir seviyesinden aldım diye bu grafiği çizdim. on altılarda şu anda ve ne alımı var ne satımı var. Şu anda sadece askıda. Yani askıya alındıktan sonra artık bir düşüş eğilimi gerçekleşti burada. Yani benim öngörüm buradan zaten yükseliş. Büyük bir şekilde yükseliş. Yani bu olumlu bir haber. Baktığınız zaman iki yüz bin dolarlık en yüksek teklif verilmiş. Ee, şimdi ne oldu? Kripto nokta com'da artık E, kart üzerinden açılacağız. Metal kartlar üzerinden. Bu Allah anahtarlarla açılıyor. Anahtarlar platform üzerinden açılıyor diye gözüktü ve e, ne kadar çok anahtar yaparsanız ne alakası var? Yani, ya çok valla bir tuhaf bir projenin içindeyiz gerçekten. Yescoin ya düşüncelerinizi gerçekten de aşağı yazın. Ya bu video net bir video, kesin bir video olacağı için artık aşağı bunun hakkında yorumlar yapabilirsiniz. Şimdi yüz tane alan anahtarı, mesela adamın anahtarı var. E bu adam yüz tane anahtarı neresine koyacak? Ne hangi neresine sokacak? Hangi karta, hangi şeye sokacak, değil mi? Da açacak bu platformun kapılarını. Şimdi Yescoin'de gelişmeler var. Aha, şimdi biliyoruz ki turuncunun aynısı beyazını yaptı adamlar. Yani başka bir şey değişiklik yok. Ve Dogs'ta güzel gelişmeler var. E, Mask Empire'yi aşağı bırakacağım. Mükemmel bir proje gerçekten. En azından diyor yani Eylül, Ekim gibi listeleyeceğiz, artık dağıtacağız diye kesin bir şekilde söylüyor. Hamster Kombat Allah'ın şeyi, e, lütfu. E, sizlere söylemek gerekirse bu kararsızlık yüzünden, kesin ve olmayan sebeplerden dolayı hem yatırımcı hem e, airdrop'u kasan insanlar, emek veren insanlar gerçekten e, bıktı, sıkıldı. Yani şu süreçten sonra ne yapalım, ne edelim sorusunun cevabı nedir, ne değildir, gelin bunları konuşalım. Şimdi e, yeni borsa uyarısı var. Crypto nokta com Hamster Kombat'a katılıyor ve e, onun üzerine de zaten bir blockchain ile alakalı, bir ekosistemle alakalı, e, Ethereum'un alt tabanlığıyla alakalı ve komisyonlarla alakalı zaten bir konuşmaları sürekli sürekli yapıyor. Boş boş artık insanlara airdrop'unu dağıtın. İnsanlar sıkıldı gerçekten. Dostlarım, bugünlük anlatacağım video e, şuna dayanıyor. Şimdi insanların motivasyonu kırıldı. İnsanlar strese girdi. Gerçekten beş hesapla altı hesapla işe gitmeyen insanlar var ve beş milyonun üzerinde. Nereden baksan beş, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş milyon saat yapanlar var. otuz milyon saat yapanlar var toplamda. Sonuçta bu adamın eline geçiyor değil mi? O yüzden iki yüz elli milyonluk kullanıcı şu anda hiçbiri silinmediyse, bir onu yirmisi silindiyse şunu söylemek lazım. Şimdi bu adam e, Nereden baksan beş bin doların üzerinde alacak. Yani beş bin doların üzerine net bir şekilde alacak. Bu adam kartı biriktiriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. altı saat, üç saat emek veriyor. Ve gününün yarısını e, hamster'a şu anda adıyor yani, anladınız mı? Ve e, mining kuranlar var ve sürekli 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 bir e, entegre ile birlikte e, bunu yapan çok fazla insan var. Yani büyük bir emeğin olduğunu biliyorum ama e, nereden baksanız Mayıs ayından beridir bekletiyor. Ama şöyle bir gerçek var. E, şimdi Catizen'e değinmeden önce şuna değineceğim. Yescoin'e, Dogs'a değinmeden önce şuna değineceğim. Evet, büyük bir emek var ama Notcoin'de Ocak ayında e, ne oldu? Yani bize şey oldu yani, girdi yani airdrop'a girdi. Ee, bir proje olarak bizlere gösterildi. Yani başlangıç tarihi Ocak ayı. Şimdi nereden baksanız Nisan, e, Nisan'da kendini belli etti, airdroplar dağıtıldı ve Temmuz ayında, e, değil mi? Ağustos Temmuz ayına bağlayan süreçte net bir şekilde artık Binance'te listelendi ve artık insanlar sattı. Yani uzun bir süreçti bu da. E, Hamster'ın da uzun bir süreci, evet, çünkü çok büyük kitle, inanılmaz büyük bir kitle, borsa e, boyutunda bir kitle. Yani evet, reklamlar dolayısıyla, e, reklamlar diyeyim çünkü başka kazanamadılar. Reklamlar dolayısıyla e, çok büyük bir şekilde zaten karlar elde edildi. Yani Binance alınmıştır umarım. Binance'e girilme şeyi oluşmuştur artık. Binance ile alakalı haberler var. M E X C, O K X, e, bu gibi borsalarda zaten şu anda pre markette görebilirsiniz ya da ismi geçmiş olarak görebilirsiniz. E, Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki oyun e, sürekli getiriyor, getirmeye devam ediyor. Ama şu şunu söylemek lazım. Hamster Kombat bir market oluştu artık. Yani bu markette oyun sistemi, e, YouTube, yani bu şekilde ilerleyen bir market oluştu. Ve bu e, kendini oluşturduğu aslında bir ekosistem. Yani kendini oluşturduğu bir e, projesi diyebilirim yani bunu net bir şekilde. E, o yüzden çoğu insan panik yapabilir, strese girebilir ama bir ortada bir mecburiyet var. Mecburiyet, kesinleşmesi gereken o insanları da şu anda bekliyor. E, ne olacak? Vadeli işlemleri, spot işlemleri açılacak ve açıldığı zaman da bu insanlar daha büyük miktarlarda gelir elde edecek. Ama öncelikle bu adamların maliyeti oluşması lazım. Yani büyük miktarlarda bir maliyeti oluştuktan sonra kendini göstermesi lazım. Şimdi dostlarım, ban yiyen çok fazla insan olduğu söyleniliyor. E, Kripto Adam sen ne durumdasın? Sen banlandın mı gibi birçok söylemlerle karşı karşıya gelebiliriz. E, ben banlanmadım ama şunu söyleyeceğim sizlere. Mini oyunu yapın, tamam mı? Başka bir şey yapmayın bak. Ben size söyleyeyim. Başka hiçbir şey yapmayın. Bak mini oyunu yapın. Ekran açılıyor, o yüzden uzatıyorum. Bak mini oyunu yaptıktan sonra e, şu şeyler var ya.
Ha şu daily günlük olarak. Ha bak bunu yapın. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir de şunu söyleyeyim. Bu adamlar ters köşe yapabilirler. Şunu arttırın, adeti arttırın ve şunu söylemek lazım. Kesin bir şekilde saatlik kazancı e, arttırın, arttırmayın demiyorum ama ya fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın kreatördeki adamların dört milyonluk altı milyonluk şu anda saatleri var. Ya bu adamların bu kadar ulaştığı saatler e, ya az gibi gözükse de adamlar kreatöre oynamış. Yani Lord değilseniz kesinlikle Lord'u oynayın. Yani Lord'un burada önemi çok fazla olacak. Çok fazla insan şu anda Lord'a gidiyor. Bunun da belki bir önemi olmayacak. Kreatöre doğru gidilmesi gerekiyor ama e, demek istediğim şu: Lord değilseniz inanılmaz az miktarlarda kazanacaksınız. O zaman az miktarlarda kazanacaksınız. Grandmaster'san, Master'san e, bir sorun değil, gene kazanacaksın ama şu bir gerçek. Lord olduysan, Lord'san gerçekten büyük miktarlarda kazanma şansı çok fazla. O yüzden şunu söylemek lazım. E, sistem ilerliyor, ilerlemeye devam ediyor ama bir yere kadar olacak. Bir yere kadar gerçekten olacak. E, şunu e, şu şekilde yapmak lazım aslında. Sistemi şu şekilde ilerletmek lazım. Sadece hamster yapmayın. Yes coin yapın. X coin, e, bu X coin dediğim de şey bu arada Mask Empire. Aşağı bunların hepsini bırakacağım. Onların hepsini yapın. Dogs'u e, giriş yapabilirsiniz şu anda. E, girdiğiniz zaman e, en azından adet kazanırsınız diye umuyorum. Belki kazanamazsınız. Ama referans geliri hiçbir şekilde yok. Ona baktım. Şu anda her gelen referans sıfır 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 sıfır. E, o yüzden diğer coinleri, hele ki X Empire'yi kesinlikle yapın. Gerçekten de yapın. En azından tarih belli, her şey belli. O yüzden güvendiğim projeleri aşağıya bırakacağım. Onların hepsini yapın. Sistemi kurun. Anladınız mı? Hiçbir geliri olmayan, maliyeti olmayan insanlar şu anda iki buçuk, iki, iki bin beş yüz, beş bin dolar, on bin dolar kazanma şansı fazla bir şekilde elde edebilir. Dostlarım bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.